Open Herkes Oyun Ülkesi'nin kanalından merhaba, ben Horjok ve bugün sizlerle Case Simulator oynuyoruz. Paramız <laughs> yetmedi çünkü kasaya. Biz de ne yapalım? Kasa Simulator. Ee, bu kasasın bu, bu kasa sitesinin işte Simulator'ın aşağıda linki var. Gidip siz de oradan bakabilirsiniz. Yani açabilirsiniz şanslıysanız. İlk önce açalım bakalım. Anka kutusu, anka kutusu, anka kutusunu size vereyim. Ve Sandstorm. Şu an şeyi küçülttüm, dur açayım. Yok. Hmm. Gelin. Şu an size gelin. Aranızda beğendiğiniz skin varsa onu alırsınız yani. Yani ben baktım yani. Eğer bütün düşükse buradan bir tane şeyi işte gör, görsün, görün diye yapacağım. Aslında videoyu durdurursunuz, bakarsınız orası ayrı bir şey. Ne abi ya? Bir, abi kırmızı item geçiyor. Bir bıçak çıkarayım, videoyu bitireceğim ya. Vallahi bıçak çıksın. Bitireceğim. Şu ana kadar hiç pembe item çıkaramadık. Asimov geçti. Sandstorm. Ya Allah'ını seversen şunu ya. Bak beşinci dakikadan sonra eğer bıçak gelmezse kırmızı item'ı da açıp bitiriyorum videoyu. Kırmızı item açıp bitiriyorum. Çünkü çok mavi açtım. Abi bu ne ya? Abi bu ne şanssızlık. Hadi. Hadi di di di. Hadi. Abi şu mikrofon biraz şu.
Abi hadi ya. Daha üç dakika yok da iki dakika sonra eğer bıçak çıkaramazsak bu videonun sonuna gelmiyoruz. Kırmızı item çıkaracağız. Eğer sekizinci dakikada kırmızı item çıkaramazsak pembe item'e geçeceğiz. Eğer onuncu dakikada pembe item çıkaramazsak e, videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi <laughs> gösterdi ya. Abi yine kırmızı geçti. M dokuz Bayonet ormanda dopat mı öyle bir şey. O geçti herhalde. Bıçak çıkar, çıkarıyor, kendini gösteriyor da bize imleci gelmiyor. <sighs> Yine aynı şey döndü ya. Biraz yavaş ol abi ya. Şu an ayarlamış şey varsa valla. Ya mor item geldi. Şu an bakıyorum. Ha, guard çıktı. dört dakika doldu. Abicim hadi. Di di di. Aa. Ya. Hadi. Abi son otuz saniyede bıçak çıkaramazsam kırmızı item geçeceğim. Abi bir bıçak gel videoda göstereyim Allah aşkına. İki kere bıçağını göstermek. Uh, oha. Oo, çok güzel skin geçti vallahi. Bak bundan bundan ne gelirse onun kaderini değiştirecek. Tamam. Şimdi kırmızı item'e geçtik. üçüncü dakika oldu. Sonra hadi di. Kırmızı item gelsin hadi. Abi bir kırmızı item gelsin bir sevineyim Allah aşkına. Hadi. yedide kırmızı item bulamazsak dokuza kadar pembe, ona kadar da mordu.
Ya abi en azından redline geldi ya. Abi yine gösterdi bıçağı ya. Abi bıçak kendisini gösteriyor ama dört kere ya. Dur. dört beş kere gösterdi kendini ama kendisi çıkmadı ya. Hadi ya. <laughs> Ağlayacağım. Küfür. Bunu basacağım. Bundan sonra kırmızı item gelmesi pembe item'e döneceğim. Evet, şu an beş saniye kaldı. Tamam. Hmm, hmm. Evet, mor item'e geçtik. Yoktan pembe item'e geçtik ya. Pembe item. Abi iki tane morun arasında gelip mavi geliyor ya. Böyle bir şans yok. Eğer StatTrak'lı bir tane mor item gelirse videoyu da kapatırım. Çünkü StatTrak değerli oluyor. StatTrak. Abi mor item geldi de bari onu StatTrak'ını StatTrak olsa daha iyi olurdu. Bak istemesem mor item gelir. İstersem gelmez. O pembe item. Dragon sonunda abi. Pembe item çıkardım. <laughs> Bu serinin devamı için beş like istiyorum. beş. beş like. beş like atarsanız bu serinin devamı gelecektir. Herhalde arda arda çekebilirim video ama çekmem büyük ihtimal. Bakarım like'lar geldiyse ona göre. Neyse arkadaşlar, e, kanala abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Herhalde yorumlara atın. Ve e, sizin gözünüzden biz nasıl görünüyoruz diye işte ona göre yapın. Biz de ona göre kendimizi düzenlemeye çalışalım. Çok uzatmayayım. Hoşçakalın. Bye bye.